Evet arkadaşlar. Az önce uçuş modunu aldım şu şekilde. Gerçi ilk videomda da var da. Şöyle yaptım. Telefonda sim kart var. Ama çalışmayan bir sim kart. Bu şekilde aldım. Mobil A bölümü LTE oldu. Sim kart durumu. Az önce UMTS idi. Şimdi LTE oldu. Çalışmayan boş bir sim kartta bu telefonda bu nasıl gerçekleşebiliyor? Ben buna anlam veremiyorum. Bir de şu oyun. Bunu da buldum. Nasıl bir şey olduğunu. Bu benim telefonuma yüklenilmiş bir oyun. Onu da cihaz hakkında yazılım bilgisi. Şu Android sürümü. Şöyle aktif hale geldi. Şöyle üstüne tıklamaya çalıştığımda tıklamıyor. Kapandı. Kedi kafası. Kedi kafası geldiğinde de şu şekilde oluyor. Bu bir telefoncunun söylediği kadarıyla bir paralı oyunmuş. Ama ben ne olduğunu bilmiyorum. Casus yazılım bu şekilde oyunlarla oluyor. Telefonunuza değişik şeyler yükleniyor. Hatta şöyle de yapabilirim. Bak şu an tekrar ümitsiz oldu. Az önce LTE'ydi. Uçuş modu yapalım.
Uçuş modundan çıkardım. LTE oldu. Ben buna bir anlam veremiyorum. Şu an videoyu çektiğim telefonum Apple 11. Bu telefonda 0730 numaralı bir numaram vardı. Onu kullanıyordum. Apple 11'e eSIM yaptım. Ve otomatikman bu hat iptal olmuş oldu. İptal olan bir hatta sim kartı taktığın zaman yalnızca acil aramalar diyor. Ama mobil ağ bölümünde LTE, UMTS tarzı bir şeyler çıkıyor. Ben buna anlam veremiyorum. Onun dışında size şöyle göstereceğim. Ekran görüntüleri. Bunu az önce çekmiştim. Bu çektiğim ekran görüntüleri. Olay günlüğü. Ayrıntılar. Bunlar ne bilmiyorum. Ben bu telefonda kamerayı kullanmadım. Yani şunlar ne anlama geliyor bilmiyorum. Şu mesela Simali Anca yazıyor. Benim telefonuma biri, sapık birileri tarafından casus program yüklenildi. Biri şunu söyledi. Şu Power Partial Wake State. Çok İngilizce bilmiyorum da anlamıyorum. Dilim döndüğü kadarıyla söyleyebiliyorum. Bundan açılıyor abla dedi. Şuna dikkat et dedi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Wi-Fi diyor. Ben bu telefonda o tarihte sim kart kullanıyordum. Sim kartımı hiçbir şekilde Wi-Fi'sini falan paylaşmadım. Bu Wi-Fi ne olmuş oluyor onu da bilmiyorum. Şurada Game yazıyor. Setup Wizard yazıyor. Bunları bana açıklayabilecek, bunlardan anlayan biri var mı acaba? WhatsApp yazıyor mesela. WhatsApp alarm. Microsoft.
Şurada limit yazıyor. Şu limit ne anlama geliyor bilmiyorum. Burada bir oyun var. Auto Start. Şu Auto Start ne anlama geliyor bunu da bilmiyorum. Şu ASA servis. Bilmem gerekenlerden bir tanesi de bu. Bir de bir oyun var. Public yazıyor. Ha bir de şu. Histogram. En önemlileri de şu. Şu İbra Gündüz API Lock Pro yazıyor. Bu ne anlama geliyor? NFC. Ben NFC nedir bilmiyorum. Kullanmadım. Bluetooth. Sürekli benim bilgim dışında Bluetooth NFC açılıyor, kapanıyor. Bakayım. İbra Gündüz yazıyor. Gündüz. Şu. Benim yapmadığım bu telefonda birçok işlem var. Şu. Com seç pon. Pone telefon demek sanırım. Bunların anlamı ne? Simalli Ancı. Bana bundan anlayan birileri bunun ne olduğunu söyleyebilir mi? Ha bir de şurada Avrupa yazıyor. 2408 19 19 Avrupa İstanbul 286.
Şöyle bir şey yapalım. Bu şebeke çubuğu. O zaman şebekem mobil verim vardı. Ayrıntılar. Tarih aynı. Yani ben önemli sayabileceklerimi bu şekilde anlayabilmek için mavi, kırmızı. Abi de şu modem var. Yani şu Avrupa İstanbul ne anlama geliyor bilmiyorum. Tracker. Avrupa'nın devamı. Modem. Şu seç modem. Şu Com seç Android App Clock Package. Bunların ne anlama geldiğini birileri bana söyleyebilir mi? Anlayan birileri.